Mülteka 34 Kitabul Hudud, Hudud, Hadler kitabı, babı, El Haddu, had nedir? Ukubetun mukaddara, muayyen bir miktarla takdir edilen cezadır. Tecibu hakkan lillahi teala, yüce olan Allah Celle Celaluhu hakkı olarak vacip olur. Fela yusemma te'zirun ve la kısasun. Hadden, ta'zir ve kısas had olarak adlandırılmaz. Ve zina, zina nedir? Vatyu mükellef, mükellefin ilişkide bulunmasıdır. Nereye? Fi kubulin, kadının ön yoluna. Öyle yolu ki halin, bu ilişki beridir. Neden? An milkin, milkten, erkeğin nikahlısı veya cariyesi olmaktan ve şibhetin ve şibhetihi ve şübhetihi ve milk şüphesinden, erkeğin bain talakla boşamış olduğu hanımı olmaktan. Ve yethbütü, zina sabit olur ne ile? Bir şehadeti erbaati rical, dört adamın şahitlik etmesiyle, ne oldukları halde, muctemi'ine, hepsi beraber oldukları halde, kadınların şehadetiyle veya üç erkeğin yahut iki erkeğin şehadetiyle zina sabit olmaz. Şahitler gelmeleri ve şahitlik etmelerini ayrı ayrı yapsalar zina cezası uygulanmayacağı gibi onlara iffete iftira cezası uygulanır. Biz zina, zinaya la bil vat'i ev el cima'i, şahitlerin cinsel ilişkide bulunma ve cima lafızlarını kullanmaları ile zina sabit olmaz. İza se'elehumul imamu, imam onlara sorduğu zaman neden an mahiyeti zina, zinanın mahiyetinden ve keyfiyetihi ve nasıl olduğundan ve bimen zina, kiminle zina ettiğinden ve eyne zeniye, nerede zina ettiğini ve meta zeniye, ne zaman zina ettiğini, fe beyyenehu ve galu, zinayı beyan ederler ve şöyle derler: Ra'eynahu, onu gördük. Vat'aha fi ferciha, kadına cinsel organından ilişkide bulunuyordu. Ne gibi? Kelmili fil mukhaleti, kelmili fil mukhaleti, sürme danlıktaki mil gibi. Ve uddilu sirren ve alaniyeten, gizli ve aşikar olarak adaletlikleri araştırılır. Ev bil ikrari veya zina, zina edenin ikrarı ile sabit olur. Ne olduğu halde? Akilen baligan, akıllı ve buluğa eren olduğu halde kaç kere? Erba'a merrat, dört defa. Nerede? Fi erba'ati mecalis, dört mecliste. Kullama akarra, her ikrar ettiğinde raddehu, onu reddeder. Hatta yagibe, kayboluncaya kadar. Neden? An basarihi, hakimin gözünden.
Thümme suile sonra sorulur. Sonra sorulur. <clears throat> Kema merra geçtiği gibi siva ez zaman zamandan başka şeylerden febeyyenehu ikrar eden yukarıda zikredilen şeyleri beyan eder. Ve nudibe menduptur ne? Elhamdülillah. Telkinuhu hakimin telkin etmesi için li yerci' ikrar edenin dönmesi için ne ile telkin etmesi? Bi lealleke kabbelte ola ki öpmüşsündür ile ev lemiste veya dokunmuşsundur ile ev vatite bi şüphe veya şüphe ile ilişkide bulunmuşsundur ile fe in raca eğer ikrar eden dönerse neden önce elhamdülillah kablel haddi cezanın uygulanmasından önce ev fi esnaihi veya ceza esnasında turike terk edilir. Vel haddu lil muhsani muhsan için had nedir? Racmuhu taşlanmasıdır fi kazain fi fezain geniş bir alanda, sahrada ne vakte kadar hatta yemute ölünceye kadar. Racmuhu taşlanmasıdır fi fezain geniş bir boş geniş bir alanda ne vakte kadar hatta yemute ölünceye kadar. Yebde'u bihi eşşuhudu taş atmaya şahitler başlar. Fe in ebev çekinirlerse ev gâbu veya orada bulunmazlarsa ev matu veya ölürlerse sakata had ceza düşer. Thümme el imamu thümmen nas sonra devlet reisi sonra da insanlar taş atmaya başlarlar. Ve fil mukirri ikrar edende yani zina suçundan taşlanma cezası kendi ikrarı ile sabit olan kişide yebde'ul imam thümmen nas önce devlet reisi sonra da insanlar başlar ve yughsalu recmedilen yani taşlanarak ölen yıkanır ve yusalla aleyhi ve üzerine namaz kılınır. Ve li gayril muhsan muhsan olmayan için had nedir? Mi'etü celde 100 sopadır. Ve lil abdi nisfuha köle için 100 sopanın yarısıdır. Bir savtin Usmerate fihi bi savtin usmerate bi savtin la sümerete fihi bi savtin la sümerete fihi budağı olmayan bir sopa ile nasıl zarben vasatan orta bir vuruşla. Ala bedenihi mufarrakadan ala bedenihi mufarrakan bedeni üzerinde ayrı ayrı olarak illa ra'se vel vecihe vel ferce baş, yüz ve cinsel organı müstesna. Ve inde Ebi Yusuf, Ebu Yusuf'a göre rahimahullah yuzrabur ra'su zarbeten başa bir defa vurulur. Ve yuzrabu er-raculu kaimen adam ayakta dövülür. Hangi cezada? Fi kulli had her bir hadde. Nasıl? Bila meddin yere uzatılmaksızın ve yunza'u siyabuhu elbiseleri çıkarılır. Sival izar gömleği dışında vel mer'atu caliseten kadın oturur halde iken dövülür. Ve la tunza'u siyabuha elbiseleri çıkarılmaz. İlla el ferve vel haşve kürkü ve pamuklu elbiseleri müstesna. Ve yuhfaru leha firrecm taşlama cezasında kadın için çukur kazılır. La lehu erkek için değil. Ve la yahuddu seyyid memlukehu efendi köle ve cariyesine ceza uygulayamaz. Nesiz? Bila iznil imam devlet reisinin izni olmadan. Ve ihsanu er-recmi recim cezasında muhsan olmanın şartı nedir? El-hürriye ve teklif vel İslam hür olmak, mükellef olmak ve Müslüman olmak vel vat'u ve cinsel ilişkide bulunmaktır ne ile? Bi nikahin sahihin sahih bir nikahla. Hale vücudi as-sifati el-mezkura zikredilen sıfatların bulunması halinde kimde? Fihima ilişkide bulunan ve kendisine ilişkide bulunulanda. Ve la yecma'u beyne celdin ve recmin sopa vurmayla recim arası cem edilmez. Ve la beyne celdin ve nefin sopa vurmayla sürgün etme arası da cem edilmez. İlla siyaseten ancak siyaseten cem edilir. Vel marizu yurcamu hasta recmedilir. Ve la yücelledu sopa vurulmaz ne müddetçe malem yebre iyileşmedikçe. Vel hamil hamile kadın insebete zinaha zinası sabit olursa ne ile bilbeyine delille tuhbes hapsedilir ne vakte kadar hatta telide doğuruncaya kadar ve turcamu recmedilir ne zaman iza vazaat doğurduğu zaman ve illem yekun lil veled men Yürebbihi, eğer çocuk için terbiye edici olmazsa la turcem, kadın çocuğun annesi recmedilmez. Hatta yestagniye anha, çocuğun annesine ihtiyacı kalmayıncaya kadar. Babul vat'i ellezî yucibul hadde vellezî la yucibuhu vellezî la yucibuhu. Haddi gerektiren ve gerektirmeyen cinsel ilişki babı. Eşşübhetü dairetun lil had. Şübhe haddi engelleyicidir. Eşşübhetu dairetun lil haddi. Şübhe haddi engelleyicidir. Ve hiye nev'ani. Şübhe iki nev'idir. Şübhetun fil fi'li. Birincisi fiildeki cinsel ilişkideki şübhe ve hiye bu şübhe nedir? Zannu gayri delili delilen, delil olmayan şeyi delil zannetmedir. Fela yuhaddu fiha, bu şübhede had uygulanmaz. Hangi durumda? İn zannel hille, yaptığını helal zannederse ve illa aksi takdirde yaptığı, yani yaptığını helal zannetmezse, haram bilirse yuhaddu, had uygulanır. Ne gibi? Ke vat'i mu'teddetihi min selâsin, 3 talaktan iddet bekleyen karısına cinsel ilişkide bulunması gibi. Neden iddet bekliyor? Ev min talakin ala malin, veya mal karşılığı talaktan iddet bekleyen karısına cinsel ilişkide bulunması. Ev ümmü veled a'takaha, veya ümmü veya azat ettiği ümmü veledine, yani cinsel ilişkide bulunması. Ev emeti aslihi, veya aslının ana babasının cariyesine cinsel ilişkide bulunması. Ve in ala, aslı ne kadar yükselirse yüklensin. Ev emeti zevcetihi, veya hanımının cariyesine cinsel ilişkide bulunması. Ve seyyidihi, veya kölenin efendisinin cariyesine cinsel ilişkide bulunması. Ve keza böyledir. Fiildeki şüphe kabilindendir. Ne? Vat'ul murtehini el merhune, rehin alanın kendisine rehin bırakılan cariyeye ilişkide bulunması. Fil esah, en sahih rivayette. Ve şübhetun fil mahalli, ikincisi mahaldeki şübhedir. Ve hiye, bu nedir? Kıyamu delilin, delilin bulunmasıdır. Öyle ki nafin lil hurmeti fi zatihi, delilin zatında haramlığı nefyeden. Fela yuhaddu fiha, bu şübhede had uygulanmaz. Ve in ilime bil hurmeti, haramlığı bilse de, ne gibi? Kevat'i emeti veledihi.
Oğlunun cariyesine cinsel ilişkide bulunması gibi ve in sefele ne kadar aşağı inerse insin ev müşrike ev müşri ev müşterike ev müştereketin veya ortak olunan cariyeye ilişkide bulunması gibi ev mu'teddetihi bil kinayati dune selâs veya kinaye lafızlarla üçten az talakla boşayıp ta iddet bekleyen karısına cinsel ilişkide bulunması gibi evil bayi'i el mebi'ate veya satıcının satmış olduğu cariyeye ilişkide bulunması gibi ev ezzevci el memhurete veya kocanın mehir olarak takdir edilen cariyeye cinsel ilişkide bulunması gibi neden önce kable teslimihima cariyeyi karısına satılanı müşteriye teslim etmeden önce. Ve nesebu nesep yethbutu fi hâzihi bu ikinci şüphede yani mahaldeki şüphede sabit olur. Ne zaman? İnde da've çocuğun kendisinden olduğu iddia ettiğinde, çocuğun kendisinden olduğunu iddia ettiğinde la fil ula birinci şüphede yani fiildeki şüphede nesep sabit olmaz ve in iddiahu nesebi iddia etse de ve yuhaddu had uygulanır ne ile bi vat'i emeti ahihi ev ammihi erkek kardeşinin veya amcasının cariyesine cinsel ilişkide bulunması ile ve in zanne hillaha helal olduğunu zannetse de ve keza aynı şekilde had uygulanır bi vat'i imraati vecehdeha ala firâşihi yatağı üzerinde bulduğu kadına cinsel ilişkide bulunmasıyla ve inkâne a'ma adam kör olsa da illa izâ da'aha ancak kadını çağırdığı zaman fekalet kadın derse ne ene zevcetuke ben senin hanımınım o zaman had uygulanmaz la ecnebiyye züffet ileyhi kendisiyle zifafa sokulan yabancı bir kadınla cinsel ilişkide bulunmasıyla had uygulanmaz ve kulne hiye zevcetuke ve kadınlar o senin hanımındır dedikleri ve aleyhi el mehru bu adama mehir gerekir ve la bi vat'i behime hayvana cinsel ilişkide bulunmakla had uygulanmaz ve zena fi dari harp ev begyin darul harpte ve İslam devletine baş kaldıranların ülkesinde zina ile had uygulanmaz ve la bi vat'i Mahremin tezevveceha evlenmiş olduğu mahremine ilişkide bulunmakla had uygulanmaz. Ev men isteceraha li yezne biha veya kendisi de zina etmek için kiraladığı kadına ilişkide bulunmasıyla had uygulanmaz. Hilafen lehuma imameyn muhalefet etmişlerdir. Ve men vatiye ecnebiyeten kim yabancı bir kadına cinsel ilişkide bulunursa neresinden? Fi madunel ferç ön ve arka yoldan başka yerinden yuazzeru ta'zir edilir. Ve keza böyledir. Lev vati'aha kadına cinsel ilişkide bulunsa neresinden? Fiddübür arka yolundan. Ev amile amele kavmi Lut ev amile amele kavme Lut veya Lut kavminin amelini yapsa ve indehuma yuhaddu imameyne göre had uygulanır. Ve in zeniye zimmiyyu bi harbiye zimmi bir erkek harbi bir kadınla zina etse nerede? Fidarina bizim yurdumuzda ne olur? Hudde ez-zimmiyyu fakat sadece zimmiye had uygulanır. Ve inde Ebi Yusuf yuhaddani Ebu Yusuf'a göre ikisine de ceza uygulanır. Haddedilir ikisi. Ve fi aksihi bunun aksine yani harbi bir erkek zimmi bir kadınla bizim yurdumuzda zina etse huddet ez-zimmiyetu fakat sadece zimmi kadına had uygulanır. La el harbiyyu harbi erkek haddedilmez ve inde Ebi Yusuf Ebu Yusuf'a göre yuhaddani ikisi de haddedilir. İkisine de had cezası uygulanır. Ve inde Muhammed la yuhaddani İmam Muhammed'e göre had cezası ikisine de uygulanmaz. Ve in zeniye mükellef bir erkek zina etse kim ile bir mecnune ev sagira deli bir kadınla veya misliyle cima edilebilen küçük bir kızla hudde had uygulanır. Ve fi aksihi bunun aksinde yani deli bir erkek bir veya küçük bir erkek çocuk mükellef bir kadınla zina etse la hadde aleyha mükellef kadın üzerine had yoktur. İlla fi rivaye an Ebi Yusuf ancak Ebu Yusuf'tan bir rivayette had uygulanır rahimahullah. Ve la hadde bi zina el mukrah ve la hadde bi zina el mukrehi tehdit altında yaptırılan zinada had yoktur. Ve la had yoktur hangi durumda? İn akarra ahaduhuma biz zina ikisinden biri zinayı ikrar ederse ve da'a el aharu en nikahe diğeri ise nikahı iddia ederse Ve men zeniye bi emetin, kim başkasının bir cariyesiyle zina ederse bihi fe katelaha ve bu fiille onu öldürürse lezimehu el haddu vel kıymetu, ona had ve kıymet lazım gelir. Ve inde Ebi Yusuf el kıymetu, fakat Ebu Yusuf'a göre sadece kıymet lazım gelir. Vel halifetu yu'khaz bil mali ve bil kısas, halife mal ve kısasla cezalandırılır. La bil haddi.